Kolay gelsin.
Sağ olun Burak Bey. Bir isteğiniz var mıydı Burak Bey?
Atıştıracak bir şeyler alayım. Soğuk sandviç olabilir. Bir de portakal suyu.
Tamam, hemen getiriyorum.
Ben bahçede olacağım.
Tamam.
Ay bugün de atlattık mı? Tamamdır.
Ne oldu Emel?
Ya Aslı'dan haberleri yok ya. Çok huzursuzum. Bir an önce konuşmak istiyorum. Ya inşallah Selda Hanım Aslı'nın burada kalmasına izin verir.
İnşallah.
Ne zaman konuşalım?
Önce bir kahvelerini içsinler. Nihat Bey ondan sonra hemen çıkacak zaten. Gitsin birlikte konuşuruz.
Tamam.
Kral, oğlum. Özledin mi beni? Gel bakayım buraya, gel, gel. Aferin sana, aferin oğluma. Özledin mi sen beni? Gel bakalım neler öğrenmişsin eğitimde, gel. Gel, gel. Gel kral. Otur. Bekle. Gel, yat. Yuvarlan, yuvarlan. Aferin oğlum sana, aferin, aferin. Gel, gel, gel. Gel bakalım buraya, gel oğlum. Gel, gel.
Nereden geliyor bu köpek sesi?
Aslı, sen çıkmadın mı kızım?
Yok anne, çıkamadım. Geldiklerini görünce geri döndüm hemen eve. Önce sen konuşacağım dedin ya, daha konuşamadın değil mi?
Yok, birazdan konuşacağım. Gerçi bir şey diyeceklerini sanmıyorum ama yine de belli olmaz. İyi yapmışsın kuzum. Ben konuşuncaya kadar ortalarda görünme.
Tamam, merak etme sen.
Kuzum.
Köpek mi besliyor?
Hı? Oğullarınınmış. Eğitimden gelmiş. Aslı, köpekleri bile eğitimli. <laughs> Oğullarıyla tanıştım. Senin yaşlarında bir çocuk. İyi birine benziyor. Ama yine de sen yüz göz olma. Laf söz ederler de.
Merak etme anne sen.
Canım.
Emel abla!
Geldim.
Bir soğuk sandviçle portakal suyu hazırlayabilir misin? Yoldan geldiler ya, bir ton çamaşır.
Ben sana yardım edeyim Elif abla.
İyi olur, sağ ol. Renklerin ilk postası tamam. Beyazları ayırdın mı Aslı'cığım?
Ayırıyorum Elif abla.
Hı. Siyahları buna koyarsın, diğerlerini de buna, tamam.
Tamam.
Yok canım. Hani bu tişörtten bir bizde olacak değil herhalde.
Buyurun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Hadi ver, onu da alalım. Yok canım. Bu çantadan bir tek onda olacak değil herhalde.
Güzel kızdı değil mi? Kral. Kral. Oğlum bekle. Kral.
Of, bu sitenin çıkışı amma uzakmış ya. Ay gelme! Ya gelme!
Kral. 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 Kral.
Al şu köpeğini başımdan.
Aslı?
Ya yok artık ya. Artık bu bir kabus olmalı.
Ya ne işin var burada?
Asıl senin ne işin var burada? Burada mı?
Burada mı oturuyorsun?
Hayır.
Ben de oturmuyorum. Bir arkadaşıma ziyarete geldim.
Of ya. Ya sen yeteri kadar başıma iş açıyordun zaten. Köpeğine hiç gerek yoktu.
Köpek değil. Onun bir adı var. Kral.
Ay canım pardon. Ya seni de ürküttüm biliyorum. Ama sen böyle peşimden hızlıca koşunca ben de kendimi korumak için senden kaçtım. Yoksa ben köpekleri çok severim.
Ya köpeğe açıklamam bittiyse burada ne işin olduğunu söyler misin? Beni artık gerçekten korkutmaya başladın.
Birincisi köpek değil onun adı. Kral. İkincisi ise burada ne yaptığımdan sana ne? Üçüncüsü ise şimdiye kadar başımıza gelen hemen hemen her şeyin sorumlusunun sen olduğunu düşünürsek korkması gereken biri varsa o da benim.
Ya ne çene var sende ya? Resmen kadınlardan soğur insan. Tamam sormadım farz et, vazgeçtim.
Ya sen ne uyuz, ne gıcık birisin ya. Nefret ediyorum senden.
Bayılıyorum ben de sana ya. Bir dahaki görüşmemize kadar kendine iyi bak.
Şeytan görsün yüzünü. Duydun mu beni?
Buyurun. Rezervasyonunuz var mı acaba?
Eda...
Eda Masaroğlu.
Evet.
Buyurun bu tarafta.
Teşekkürler.
Buyurun masamız.
Teşekkürler.
Tamamdır. Abim de geldi. Şimdi görünmeden hemen kaçalım. Bence de. Görev başarıyla tamamlandı.
Ne işin var senin burada?
Ne işin var senin burada?
Asıl senin ne işin var?
Asıl senin ne işin var?
Ya Eda ile buluşacaktık biz. Sen burada ne yapıyorsun ki?
Ben de Eda'yı almak için geldim.
Nasıl yani? Neden Eda'yı alacaksın ki? Biz burada onunla yemek yiyecektik.
Bir dakika, bir dakika ya. Hiçbir şey anlamıyorum. Eda Volkan'ı aradı ve benzinin bittiğini söyledi. Ben de onu almaya buraya geldim.
Volkan yerine sen geldin yani.
Evet.
Of, şimdi anladım. Ya amacı Volkan'la beni bir araya getirmek. Aklı sıra bizi barıştırmaya çalışıyor işte.
Vay, Eda'ya bak sen. Büyümüş de çöp çatanlık yapıyor.
Ay Allah'ım ya. Ya şu durumda bile gülebiliyorsun ya.
Bence düştüğümüz durum gayet komik. Ayrıca ne yapayım yani, ağlayayım mı?
Bana hiç komik gelmiyor ama. Ya resmen kandırıldım. Teşekkürler.
Peki sen neden Eda'yla buluşmaya geldin ki?
Çünkü çok ısrar etti. Ya ben böyle plan yaptığını bilseydim hayatta gelmezdim.
Neyse artık, olan oldu. Ben çok açım. Yemekler ziyan olmasın.
Seninle baş başa yemek yiyeceğimi düşünmüyorsun herhalde.
Sen beni tamamıyla yanlış anladın. Küçük hanım, bu bir çıkma teklifi değil. Buna emin olabilirsin. Yemekler de çok lezzetliymiş ya. Bu arada Volkan'la barışmanı çok istiyor galiba. Baksana ne kadar çok hazırlık yapmış. Ne kadar romantik bir ortam burası.
Aa, öyle mi? Sen yanımda olduğun için bana pek romantik gelmiyor. Kabus gibi.
<laughs> Ya sen ne enteresan bir tipsin ya.
Enteresan olmak gıcık olmaktan iyidir.
Tamam, sustum.
Beni alet ettiğin yalanlar burada bile peşimi bırakmıyor.
Bayağı inandırıcı olmuş desene.
Ben kime ne anlatıyorum ya? Ya resmen şu yaptıklarından bile övünebiliyorsun ya. E tabii insan yalan söylemeye alışınca bu hale geliyor demek ki.
Mecbur kaldım ve bitti. Babamla annemi karşıma alamazdım.
Haklısın. Ya sonucu ne olursa olsun dürüst olmak erdemli ve cesur insanların işidir. Sana göre değil yani.
Ben korkak mıyım yani?
E tabii ki öylesin. Sevgilinden korkarsın, babandan korkarsın. Ama yalan söyleyip kırdığın insanlardan hiç korkmuyorsun.
Bak ben bu açıdan hiç düşünememiştim.
Sen geç dalganı. Ya insanda bir gram, ya bir gram olgunluk olmaz mı? Şaşkınlıkla izliyorum seni.
İnsanları şaşırtmayı severim.
Yok, ben daha fazla dayanamayacağım. Gidiyorum ben.
Vay.
Bu eksikti. Bu kadar yeter. Gidiyorum ben. Sana afiyet olsun.
İstersen seni eve bırakayım.
Gerek yok. Ben kendi başımın çaresine bakarım.
Peki, sen bilirsin.
Ya gecenin bu vakti kız başıma beni burada bırakıp gidiyor ya. Odun ne olacak odun? Taksi çağırabilir miyiz acaba?
Maalesef hiç taksi yok. Çok beklersiniz. Caddeye kadar yürürseniz taksi bulabilirsiniz.
Peki, sağ olun.
Son kez soruyorum. Gelmiyor musun?
Hayır.
Ben hayatımda bu kadar huysuz, bu kadar inatçı bir kız görmedim.
Gideceğin yere bırakayım. Sana diyorum güzelim. Buraları tenha olur bak.
Bas git. Gece gece başımızı belaya sokma. Aslı, bin sen de şu arabaya.
Ne demişler? Denize düşen yılana sarılır.
Ya sen neden benden bu kadar nefret ediyorsun?
Sana karşı bir duygu besleyeceğimi düşünüp neden kendini bu kadar önemsiyorsun ki?
Ya tamam tamam. Senin ağız dalaşına girmem. Haddimi bilirim ben.
Tamam, aferin. Ya duralım baksana, belki yardıma ihtiyaçları var.
Saçmalama ya. Durulmaz öyle. Dümen de olabilir. Ya başımıza bir şey gelirse?
Ay sen amma tırsaksın ya.
Tırsak mıyım? Hırlı mı hırsız mı katil mi bilmiyoruz bile. Riske giremem ben öyle.
Bir gün senin de yardıma ihtiyacın olduğunda sana hiç kimse yardım etmezse bu anı hatırlarsın ama.
Ben kendimi öyle bir duruma düşürmem.
Gerçi yanında senin gibi uğursuzla dolaştığımı düşünürsek haklı olabilirsin.
Sensin uğursuz.
Arabamız arıza yaptı. Eşim araçta hamile. Ne olur yardım edin. Karım doğurmak üzere. Ambulans çağırdık ama gelene kadar doğurur.
Ay ikiz mi? Evet. Ay tamam, sakin olun. Of ne diyorum ben ya, derin derin nefes alıp verin.
Onu yapıyorum zaten.
Tamam, bu şekilde devam edelim o zaman.
Ne olur acele edelim, hastaneye gidelim.
Hadi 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 acele edelim.
Gel karıcığım, dikkat et, dikkat et ne olur. Yavaş.
Aslı, en yakın hastane nerede? Telefondan baksana, yol tarifi bul.
Az kaldı karıcığım, dayan, dayan, az kaldı.
Dayanamayacak gibiyim.
Sakın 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 dayan dayan bak çok az kaldı, tamam mı? Çok az kaldı.
Karıcığım derin derin nefes al. Derin derin nefes al, az kaldı. Dayan, dayan bebeğim, dayan. Nefes al, nefes ver, tamam. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver.
Buldum buldum, buradan devam edeceğiz. Ben tarif edeceğim zaten.
Dayan.
Hadi hadi.
Tamam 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 sakin olun. Aslı hadi.
Tamam, buradan değil, buradan değil. Bir sonrakinden gireceğiz. Tamam, ne olur azıcık daha dayanın. Azıcık sıkın dişinizi ya.
Hayır, hayır, hayır.
Ay geliyorlar diyor.
Gelmesin, gelmesin. Nefes al. Nefes al ver. Nefes al ver.
Böyle.
Çok az daha dayan karıcığım, çok az daha dayan.
Of, sanki kendi karım doğuruyor ya. Acayip stres yaptım. Ne zor işmiş ya. Allah sana da kolaylık versin.
Zor ama çok güzel bir duygu çocuklar. İnşallah Allah size de yaşatır.
Ay inşallah. İleride yani. Ayrı ayrı.
Sakin ol, sakin. Kimse yanlış anlamadı.
Kızınız da oğlunuz da gayet sağlıklı. Eşiniz de çok iyi. Birazdan odaya alacağız.
Şükürler olsun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ay çok tatlılar.
Evet ya.
Çocuklar size de çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız ne yapardık?
Ne demek?
Çok tatlılar maşallah. Allah analı babalı büyütsün.
Uzun, sağlıklı bir ömürleri olsun inşallah.
Amin. Çok sağ olun. Sizin isimleriniz nedir?
Aslı.
Burak.
İzin verirseniz çocuklarımıza sizin isimlerinizi vermek istiyoruz.
Çok mutlu oluruz. Çok teşekkürler.
Biz artık gidelim. Tekrar tebrik ediyoruz.
Çok sağ olun. Bizi arabanıza almasaydınız belki de bu mutluluğa kavuşamayacaktık şimdi.
Siz şimdi bunları düşünmeyin. Yani bebeklerinize sağ salim kavuştunuz. Önemli olan o.
Sayenizde.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
İyi ki seni dinleyip yardım etmek için durmuşum.
İlk defa seninle günüm hayırlı noktalandı ya.
Gerçekten ya. Hadi seni eve bırakayım. Efendim Çağla'cığım. İyiyim canım. Ufak bir işim vardı. Şimdi eve geçiyorum. Ben seni arayayım mı? Tamam. Hadi görüşürüz.
Şurada bir taksi var. Ben onunla gideyim en iyisi.
Bırakacaktım ben seni.
Gerçekten gerek yok.
Ya.
İyi akşamlar.
Belli belirsiz bir gülüş vardı, buz gibi suratında. Gider gibi yapmayı denerken nasıl kaldın bak dışarıda. Bizim gibi delilerle
İyi geceler.
İyi geceler.
uğraşmaya mecalim yok, zahmet etme hiç boşuna, ardındayız bırakmaya. Gidemezsin,
Geldin mi çocuğum?
Geldim anneciğim.
biliyorsun.
Ah kuzum.
Döneceksen neden
Nasıl geçti gecen?
Güzel geçti anneciğim.
Oh çok şükür.
gidiyorsun?
Hadi yat dinlen.
Tamam anneciğim.
Hadi.
İyi geceler.
İyi geceler kuzum.
Belli belirsiz bir gülüş vardı, buz gibi suratında. Gider gibi yapmayı denerken nasıl kaldın bak dışarıda. Bizim gibi delilerle uğraşmaya mecalim yok, zahmet etme hiç boşuna, ardındayız bırakmaya. Gidemezsin, biliyorsun. Döneceksen neden gidiyorsun? Birini severken bir diğerini yarı yolda bırakıp mutsuz olan bizim gibi acemiler ne anlar aşktan? Korkuya yenik düşüp kaderine boyun eğecek kadar aciz olan bizim gibi acemiler ne anlar aşktan? Bizim gibi acemiler ne anlar aşktan?
Acıktım tabii. Ya bugün doğru düzgün bir şey yemedim ki.
Bizim gibi acemiler ne anlar aşktan?
Gidemezsin, biliyorsun. Döneceksen neden gidiyorsun? Birini severken bir diğerini yarı yolda bırakıp mutsuz olan bizim gibi acemiler ne anlar aşktan? Korkuya yenik düşüp kaderine boyun eğecek kadar aciz olan bizim gibi acemiler ne anlar aşktan? Bizim gibi acemiler ne anlar aşktan? Bizim gibi acemiler.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayal.